Merhaba arkadaşlar. Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı hisse analizi için karşınızdayım istek üzerine. Şimdi haftalık grafiğe baktığımızda öncelikle bir hatırlatma yapayım. Yarın saat 19'da bir canlı yayın açmayı planlıyorum. Burada sizin isteklerinizi eğitim tarzında böyle biraz goy goylu eğitim tarzında istediğiniz hisseli olur, kripto olur, forex olur, emtialar, hepsine analizler yapacağım arkadaşlar. Bunun da hatırlatmasını yapmak istedim. Şimdi hisseye gelecek olursak, özellikle haftalık grafiği açtığımda çok güzel uzun zaman boyunca çalışan bir direnç bölgesinin kırılıp, şöyle kapatayım, kırılıp üzerine attıktan sonra hacimli bir yükselişle devam ettiği bir bölge var ki oldukça güzel bir bölge. Bakın burada da desteğini, testini yapmış. Sonrasında yukarı hareketini gerçekleştirmiş. Haftalıkta burası bizim için düşüşlerde önemli. Önemli bir Fibonacci seviyesi 2.07. Bunu hemen gördüğüm için paylaşmak istedim. Şimdi günlük grafiğe geçmek istiyorum. Günlük grafikte güzel bir yükseliş hareketinden sonra düzeltme hareketini yapan hisse, bakın burada kırılan yine bir direnç var. Çok güzel bir direnç ve dönüşte destek olmuş ve bu bölgenin altında mum gövde kapanışı yapmamış. Bu gayet güzel tutunduğunu oraya gösteriyor. Ama tabii yukarı yönlü de daha hareketine başlamamış. Fakat bu kanal içinde yeşil çizdiğim destek kanalının altında kapanış yapamaması güzel. O yüzden ben buraya ortalama bir fiyat verecek olursam şöyle yukarıya alalım. Bu bölge bizim için oldukça kuvvetli günlük grafikte. 3.15 diyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir destek olarak tutunduğu bir bölge. Bizim tabii ki bir impulsumuz var yukarı yönlü, bakın günlükte. Şu harekete Fibonacci çektiğimizde 70.7 Fibonacci seviyesine de denk geliyor burası. Gayet güzel bir düzeltme bölgesi. Eğer buradan yukarı yönlü hareketini başlatırsa o zaman deriz ki pozitif bir görüntü oluşur. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki.
Şöyle bir destek çizgisi var. Bakın bunu da çizmek istiyorum. Hemen gözüme çarptı. Güzel bir destek çizgisi çalışıyor. Burada ne demek çalışıyor? Bakın burada bir impuls öncesi dibimiz, sonra yeni impuls hareketi. Bakın burada bir dip var. Güzel bir destek var. Buradan da desteğini alıp yukarı yönlü geldiği bölgede destek vermiş. Gayet güzel bir destek çizgisi. Bunun kırılımı aşağı yönlü sıkıntılı, önemli. Yani aslında geldiği bölge, tutunduğu bölge hem Fibonacci 70.7 hem sol taraftan günlük kırılan direnç destek oluyor. Hem de destek çizgimiz var. Teknik olarak gayet güzel. RSI'ye bakalım. RSI'de aşırı satıma yaklaşmış ama henüz gelmemiş. Bir uyumsuzluk söz konusu değil şu an. Yani güzel bir bölge. Şimdi düşüşlerde takip etmemiz gereken bölgelerde tabii ki bizim bu impulsumuzun başladığı bölge var. Bakın burası. Burayı da çizmemiz gerekiyor. Hemen buraya destek atalım. Burası oldukça kilit bir bölge. Neden? Çünkü son günlükteki impuls hareketinin dibi arkadaşlar. Buranın aşağı kırılması trendi döndürebilir. O yüzden 2.44 seviyesini takip etmek önemli. Şimdi tabii ki burada küçük destekler var ama ben önemli ana destekleri verdim. Yukarı baktığımızda direnç olarak tabii ki tepe direncimiz var. Yükselişlerde takip etmemiz gereken. Hemen buraya bir fiyat etiketi atalım. 6.33 diyebiliriz. 6.33 üstünde kapanışlar geldiği takdirde nereyi takip ediyoruz? Tabii ki 127.2 extension seviyem olan 8.22 seviyesi oldukça önemli görünüyor. EMA'ya bakalım. EMA ne durumda? EMA 100 üstünde fiyatlandığını görüyoruz. Zaten güzel bir trendi var. Düzeltmesini yapa yapa yoluna devam ediyor ve şu anda düzeltme hareketini sonlandıracak mı? Sanki böyle sonlanmaya gelmiş gibi ama henüz yukarıya herhangi bir dalga yok. Mesela 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikte güzel yukarı bir denemeler başlamış ama bakın 4 saatlik en son şu kırılımı getiren şuradaki bölgenin üstüne atamadığını görüyoruz. 4 saatlik direnci işaretlemek gerekirse bakınız burası, hemen şöyle koymak istiyorum. Bu bölgenin üstüne henüz atamadığını görüyoruz. Ne anlatmak istiyorum aslında? Gelmiş, tamam, denemiş, kıramamış. Tekrar denesin ama bu sefer kırsın. Gelsin sonra burayı test etsin, sonra gitsin. Dönüşü görmek lazım arkadaşlar. İşlem almak için hangi piyasa olursa olsun, hangi grafik olursa olsun.
Düzeltmenin sonunu anlayabilmemiz için dönüşü görmeniz gerekiyor. Bunu nasıl göreceksiniz? Dalgalarla. Şimdi tabii ki bakın burada bir görüntü daha var ki tatlı bir görüntü. H4 grafiğinde bir ters omuz baş omuz formasyonu var. Henüz aktif değil. Aktif olması demek zaten 3.65'in üstünde kapanış yapması demek ama henüz aktif değil. Bu ters omuz baş omuzu da takip edebilirsiniz arkadaşlar işlemleriniz için. Yani güzel bir görüntü var aslında ama şimdilik daha hala takip aşamasında, henüz yukarı yönlü hadi ben gidiyorum modu yok henüz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi yapmıyorum arkadaşlar. Kanala desteklerinizi bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları arkadaşlar. Hoşça kalın.